Herkese merhabalar. Bugün hedef mi, heves mi bu ikisi arasındaki ayrımdan bahsedeceğim. Geçenlerde iş yerinde oturmuş kahve içerken çalışma arkadaşlarımdan bir tanesi kuryelikle alakalı bir soru sordu. Tabii ki bunun araştırmasına gidiyormuş ama bilgi sahibi değilmiş. Benden ricada bulundu. Tabii daha önce başıma böyle bir şey gelmediği için ben de bilgi sahibi değildim. Onun sorusu neticesinde ve böyle bir şeye adım atmak istediği için gerekli araştırmaları yaptık. E, gerekli bilgilendirmeleri de sundum. Fakat bunun onun için bir heves olduğuna e, kanaat getirdim. Çünkü o anlık darda, psikolojide ya da e, ihtiyaç halinde ek işle ilgilenme çalışmasına gitmiş ama mevcut koşulları buna uygun olmadığını tespit etmiş. Bunu da her şeyden önce hedef mi, heves mi, bu iki e, kavram arasındaki farkı neticelendirelim. Eğer hedefiniz varsa bunun araştırmalarına gidin, mevcut koşullarınızı oluşturun ve buna göre adım atın. Hevesse yani hem çevrenizdeki arkadaşlarınızı yormayın hem de yani yapamayacağınız bir pozisyondaysanız eğer bunu kafanızda kurgulanmayın. Çünkü bu gereksiz bir strese de yol açmaktadır. Madem kuryelikle alakalı bir araştırma yaptık, kuryelik yapmak isteyen kişileri de bu konuda bilgilendirelim dedik. Şimdi iki adet fotoğraf, iki adet kimlik fotokopisi, motor satış sözleşmesi ve motor ehliyeti. Şimdi eğer yirmi dokuz yaşından küçükseniz, bunda iki yüz otuz binin altında bir gelire sahipseniz gelir vergisi ve geçici vergisinden öncelikle muafsınız. Ayrıca S G K'lı olarak bir iş yerinde çalışıyor iseniz Bağkur ödemenize gerek yok. Bağkurunuz tabii ki çıkacak. Bunda S G K kurumuna dilekçe verilecek ve dilekçe verildiği takdirde Bağkur ödemeleriniz silinecektir. Bundan kaynaklı olarak da işte muhasebe defteriniz tabii ki olmalı. E, muhasebe defterinizde açılışlarla alakalı bin sekiz yüz ile üç bin T L arasında bir fiyat farklılığı var. Tabii muhasebecinizle yaptığınız anlaşma koşulları da bu sizinle ilgilidir. Şirket kurulum masrafları bin beş yüz ve bin sekiz yüz arasında. Herhangi bir odaya kaydınız mecburi değil. Fatura kesmeniz gerekmekte. Bunu da işte e, kuryelik yaptığınız şirketlerle anlaşmalı olduğunuz firmalarla onların üzerinden bir fatura sistemi var. E-fatura sistemi. Onlar ayın belirli dönemlerinde size bir gün belirliyor. O günler e, dahilinde siz de faturanızı kesebiliyorsunuz. Belirli bir oran e, komisyon mevcut. O komisyonu da onlara yaptığınız kazançtan ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kuryelik yapacağınız aracın sözleşmesi, ruhsatı ve ehliyeti mutlaka bildirmeniz gereken durumlardır.
Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.